Ama takımını seçebilir. Hayatım zordu. Bu yüzden Survivor bana kolay gelecek.
Ben Kübra, çok güçlü bir kadınım. Efsane olmaya geliyorum.
Karakterimin gücü, zekamın ışığı, Karadeniz'in hırçınlığı.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Öztekin. Evet, Survivor iki bin yirmi beş başlıyor. Yeni fragmanını ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Evet, Survivor All Star Gönüllüler takımı bir Ocak Çarşamba günü başlıyor. Büyük bir heyecanla bekliyoruz açıkçası. Bakalım bu sene nasıl geçecek ve ne heyecanlar bize yaşatacak. Arkadaşlar, kimleri tutuyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve yorumunuzu yapın. Onun hakkında konuşalım. Bu arada bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sizden rica ediyorum.